Merhaba arkadaşlar, haftalık analizimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda dolar endeksi, korku endeksi ve tahvil faizlerini değerlendireceğiz. Ee, geçen haftayı bir değerlendirelim. Fed toplantısı oldu. Fed'de yine yirmi beş baz puanlık bir artış oldu. Ee, ancak piyasada çok ciddi anlamda bir likidite problemi var. Bu problemi aşmak için tahvil alımlarına devam ediliyor. Ee, ve beklentiler neler? Önümüzdeki süreçle ilgili isterseniz analizlere geçmeden hemen önümüzdeki süreçte mesela e, Mayıs ayının üçünde arkadaşlar e, bir dahaki toplantı olacak. Yani beş haftalık bir süreç var. E, şu an e, beş bandında, e, dört yetmiş beş beş bandında e, faizler ve e, sabit kalması yüzde seksen üç ile e, beklenti e, dahilinde arkadaşlar. Yani yüzde seksen üç bir sabit kalacağına dair beklenti var. E, Fed tarafından bu faizin e, sabit bırakılacağı ile ilgili beklenti var. Yine hemen bir sonraki ay e, Haziran ayında arkadaşlar yine yüzde elli sekizlik bir e, sabit kalma ile ilgili beklenti var. E, isterseniz Temmuz'a da bakalım. Temmuz'da da e, hatta bir sıfır virgül yirmi beş baz puanlık geri e, faiz indirimi ile ilgili yüzde elli üçlük bir beklenti var ama bunlar beklenti arkadaşlar. Bu beklentiler yine e, Fed toplantısında belirtildiği gibi veri odaklı sürecin e, devamına göre değişecek arkadaşlar. E, yani süreç veri odaklı devam edecek. Verilere göre hareket edeceğiz e, söylemi oldu. Ama e, likidite problemi e, Fed üzerinde baskıyı giderek arttırıyor. Bunu da tahvil faizleri konuşurken e, söyleyeceğiz arkadaşlar. Dolar endeksine gelelim. Dolar endeksi yüz iki nokta üçlerin altında kalıcı olamadı. Burada biraz altına sarktı ama bu bölgede destek buldu ve tekrar yukarı yönlü bir hamle yaptı. E, yani şöyle söyleyelim. Dolar endeksi yüz iki nokta yedi sekizlerin üzerinde kaldığı sürece tekrar şu yukarıdaki direnç bölgesi, yani pivotal direnç bölge, artık burası pivot bölge oldu. Üstüne çıkınca destek, altına inince de direnç oluyor. Yani yüz üç nokta beş ile yüz üç nokta dokuz diyelim, yüz dört diyelim hatta. yüz dörtün üzerine atmadığı sürece bu bant arasındaki hareketi gayet normal olarak yorumlanacak arkadaşlar. İlerleyen süreçte eğer yüz iki nokta üçlerin altında fiyatlama yaparsa aşağıdaki yüz nokta sekiz ile yüz bir buçuk arasındaki şu e, ana destek bandında deneme ihtimali olabilir. Ama dediğim gibi bu iki bant arasındayız. Şimdi önümüzdeki hafta e, yani sıkıntılı süreç devam ederse bir ihtimal yukarıdaki bandı deneyebilir. E, yani şöyle söyleyeyim, eğer paritede ters yönde işlem alacaksak şu bölgeye geldikten sonra e, paritelerde e, alış yönüne geçebiliriz. E, yani dolar e, çapra-, çaprazı sağda olanlara, solda olanlara da e, satış yönünde diyelim arkadaşlar. E, tam tersi olarak yani bu bölge te- tekrar test edilirse paritelerde ters yönde olalım e, şeklinde söyleyebiliriz. Özet olarak aşağılara gelirse buralarda tabii temkinli olmak lazım. Bir alt bant yani ana destek denenebilir. Ana destekte o zaman paritelerde satış yönüne geçilebilir arkadaşlar. Yani bu şekilde takip etmek gerekecek dolar endeksini. V I X tarafını değerlendirelim. V I X tarafında e, V I X'teki hareketler çok fazla Nasdaq üzerinde etkili olmadı ama S P X ve Dow Jones tarafı oldukça e, etkilendi bu hareketlerden. E, şöyle söylemiştik, yirmi iki elliler üzerinde e, düzeltme hareketleri olur. E, nereye kadar? Yani bu yukarıdaki yirmi dört buçuk ile yirmi altı buçuk arası. yirmi altı buçuğun üzerine atarsa piyasada bozulmalar başlar. Zaten yukarıda otuzu da kırarsa arkadaşlar piyasada çöküş sinyalleri oluşur demiştik. Ama e, otuzun üzerine bir türlü kalıcı olmadı ve tekrar geri geldi. dört saatlik grafikte baktığımız zaman bu yirmi bir buçukların altına tekrar pardon yirmi bir nokta yetmişlerin altına inerse piyasada rahatlama devam eder. Önümüzdeki hafta bu şekilde takip etmek gerekiyor arkadaşlar. V I X tarafında oldukça volatil bir iki haftayı geride bıraktık. E, yani volatilite çok fazla, e, aşırı bir fazlalık var. Çok sert hareketleri görüyoruz. E, bu da piyasadaki e, likidite probleminden kaynaklanıyor. O zaman özetlersek yirmi bir yetmişlerin altında kalıcılık olumlu, tekrar aşağı yirmi bantlarına kadar gelebilir. Hatta daha da aşağılara e, şu gri alanın içine kadar da gelebilir. Ama yirmi iki buçukların üzerine atarsa tekrar o zaman düzeltme hareketi, yani e, tepkilerin tekrar geri çekilmesi olarak değerlendirilebilir. Bunları da endeksler videosunda da endeks videosunda da değerlendireceğiz arkadaşlar. yirmi iki buçuk üzerinde biraz temkinli olmak gerekir. V I X yirmi iki buçuk üzerine atarsa e, yani en azından şu yirmi altı buçuk yirmi beş buçuk arasındaki banda kadar düzeltme hareketi yaptırıp oralardan tekrar dönebilir. Ona göre yorumlamamız gerekecek. Gel, gelelim şimdi tahvil tarafına arkadaşlar. Tahvil tarafı oldukça e, kritik noktayı denedi e, ama e, yani şöyle söyleyelim, üç kırk çok defa denendi. Net bir altında yine kapanış yok. Yani üç otuz sekizde bir gün kapanışı var ama net kapanış almadık. Yani bu bant üç otuz altı falan gibi görünüyor daha önceki son e, gövdeli mum kapanışı. Aşağıları her ne kadar iğnelese de bir mum kapanışı alamadık. E, yani önümüzdeki süreçte şöyle söyleyelim. Bu bandın altında net bir şekilde haftalık mum, yani şu haftalık mum da artık burayı aşağıya çözerse, yani önümüzdeki hafta üç yirmi üç otuz bandında kapatırsa demek ki üç kırk üç kırk sekiz arasındaki bu band artık kırılmış olacak arkadaşlar. Ve e, şunu söyledik, üç kırkın altındaki fiyatlamalarda e, Fed'in elinin çok e, daraldığını, yani likidite probleminin fazla olduğunu yorumlayacağız ve ilerleyen süreçte Fed'in geri adım atacağı ile ilgili beklenti e, daha da artacak. Yani e, faiz düşürmese bile artık e, şöyle söyleyelim, artırımları da e, kesmek zorunda, yani faiz artırımlarına ara vermek zorunda kalacağı ile ilgili beklenti de artacak. Şimdi evet, e, bölgenin altında kapanış aldık dört saatlikte ama günlükte çok net değil. Yani bir pin bar şeklinde.
e, olması önümüzdeki hafta tekrar yukarı yönlü bir e, hareket yapabilir gibi geliyor. Yani şu bandın üzerinde tekrar yukarı atabilir gibi geliyor. Yukarıda üç altmış, yani üç kırk sekizler üzerine atarsa zaten üç altmış üç altmış beş bandı direnç olarak karşımızda duruyor. üç altmış beşlerin üzerindeki fiyatlamalarda tekrar üç seksen üç ile seksen sekiz bandı devreye girer. Bu şekilde takip gerekli. Tahvil tarafındaki yukarı yönlü hareketlerde ons tarafı oldukça darbe yiyebilir. Bunu da dikkatli takip etmek lazım. Yani üç kırkların altında kalıcılıkta ons tarafı yine hareketine devam edebilir ama özellikle tahvil yukarı yönlü e, hareket ederken dolar endeksi de yükselirse o zaman ons tarafında ciddi anlamda satışlar gelebilir. Dikkatli olmak lazım çünkü ons e, iki bin bandını kıramadı. Evet arkadaşlar, videomuz e, bu şekilde. Bu üç ürünü e, önümüzdeki süreçlerde takip etmeye devam edelim. Çünkü piyasaya e, bize korelasyonlarla ilgili bilgi veren bu üç ürün çok önemli. Özellikle endeks işlemi yapıyorsak e, VİX tarafını takip etmemiz lazım. Ons tarafında işlem yapan arkadaşlar da tahvil tarafını ve dolar endeksi tarafında dikkatli bir şekilde takip etmeli. Özetlemek gerekirse arkadaşlar e, veri odaklı bir sürece girdik. E, her ne kadar dolar endeksi çok ciddi anlamda e, piyasayı tehdit edecek hareketlerde bulunmasa da likidite probleminden dolayı tahvil tarafında, yani şu tahvil faizlerinin dörtlerden üç kırklara kadar düşmesi burada faizi düşürdükleri ve tahvil alımlarına gittikleri göstergesi oluyor. üç kırkın altındaki artık önümüzdeki süreçte haftalık kapanış gelirse e, biz şöyle yorumlayacağız. Artık önümüzdeki süreçte Fed'in eli daralıyor. E, artık kozları bitiyor. Fed geri adım atmak zorunda kalacak. Yani faiz düşür, düşürmese bile artık sabit bırakmak zorunda kalacak gibi bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. İkinci videomuz endekslerle ilgili olacak. İkinci videoda görüşmek üzere.